Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Türkiye turumuz devam ediyor. Ankara Beypazarı'ndayız. Ankara Beypazarı Karayolu 77. kilometrede Melen Kır Bahçesi'nin konuğu olduk. Yanımızda da organizatörümüz Sinem Hanım bulunmakta. Bakalım bu doğa harikası, cennet güzeli yerde neler yapıyorlar, kendisinden dinleyeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Önce çok kısa şöyle Beypazarı'ndan izleyicilerimize bahsedelim.
Tamam.
Beypazarı tabii ki tarihi dokusuyla gerçekten de Ankara'nın en nadide yerlerinden biri.
Evet. Evet.
Siz de Beypazarı'nın çok önemli bir yerinde, konumunda hizmet veriyorsunuz kır düğün tesisleri olarak.
Evet.
Buranın ortamından da bahsedeceğiz. Doğal ve tamamen yeşile, huzura bulandığınız bir yerdesiniz.
Huzur çağrısı. Evet, evet.
Şu an biz de o rahatlığı, o güzelliği hissedebiliyoruz. Onu da konuşacağız. Ama öncesinde tesisi bir tanıyalım.
Tabii.
Melen özellikle fiziksel özellikleriyle, güzellikleriyle nasıl bir yer?
Melen Kır Bahçesi 20.000 metrekare alan üzerine kurulmuş olup içerisinde binlerce ağacı, göletleri, akarsuları olan eşsiz bir mekandır.
Evet, peki bu eşsiz mekanda neler yapıyoruz efendim?
Bu eşsiz mekanda toplantılar, düğün, nişan organizasyonları, partiler, yıl sonu partileri olarak da nitelendirebiliyoruz. Doğum günü partileri olarak da profesyonel bir şekilde, profesyonel kadrolarımızla birlikte.
Evet, zaten yemek, düğün, nişan vesaire çok özel günler oluyor.
Evet.
O günler içinde zaten iyi bir ekip gerekiyor.
Tabii ki de profesyonel bir kadromuz var. Garsonlarımız, valelerimiz, hosteslerimiz. En başta biz kendimiz organizatörler ilgileniyoruz düğünle. Yani düğün için A'dan Z'ye aklınıza ne geliyorsa her işi çok güzel, çok profesyonel bir şekilde biz hallediyoruz.
Evet, yani aslında düğün, nişan ve özel günler adına aynı zamanda buraya aileleriyle gelip küçük toplantılarda olabilir, bireysel çalışmalarda olabilir.
Evet.
Tamamen butik hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Her gelen müşteri sizin için aynı kıymette, aynı misafirperverlikte ağırlanıyor burada.
Tabii ki de her...
Burası bir aile işletmesi, hemen onu da söyleyelim.
Tabii ki de.
Kayınpederiniz ve eşinizle beraber burada gelen bütün konukları ağırlıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Onlara en iyi şekilde hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Hizmetleriniz tabii ki özel günler için paket program dahilinde olabiliyor.
Evet.
Nedir onlar?
Paket programlarımız internet web sitemizde zaten vardır. Hayal düş paketi, rüya düş paketi, kokteyller ve gelin ve damadın hayal ettiği, yapabilmemiz istedikleri her şeyi A'dan Z'ye organize ediyoruz.
Evet, harika. Tabii bütün bunları yaparken sadece düğün organizasyonları işte ya da özel yemekler vesairelerin dışında da hafta sonu brunchlarınız var.
Evet.
Hemen onu söylemek istiyorum çünkü hafta içi çok yoruluyoruz. Özellikle büyük şehirlerin gürültüsünden kaçmak isteyip de gelip burada şu doğa güzelliğinin içerisinde bir sabah kahvaltısı yapmak isteyenlere bence harika bir fırsat diyebiliriz.
Evet. Evet, aynen öyle. Hafta sonları brunch, canlı müzik, kendin pişir kendin ye, O tarz organizasyonlarımız da var.
Hı hı. Evet, dediğimiz gibi hem kalabalık gelebiliriz hem de çiftler de gelebiliriz, aileler de gelebilir.
Tabii ki de. Evet, nasıl arzu ederseniz. Tabii ki de. Tabii.
Peki aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
5000 kapasiteli tesisimiz. Ücretsiz 500 kişilik otoparkımız var. Düğünler için de, partiler için de, nişanlar, sünnetler için de her türlü 3000 kapasiteli yerimiz mevcuttur. Masa sandalye giydirmesi, düğünler için olan masa üzeri şamdanlar, gelin yürüme yolları, ferforjeler, gelin arabası, limuzin, Cadillac hediyemiz oluyor çiftlerimize. Ondan sonra takip lambaları, lazer şovlar, karsisler, takip lambaları. Yani bir düğün için ne yapılabilecekse en fazlasını yapıyoruz.
Evet, hemen şunu da söyleyelim. Havai fişek şovlarımız da oluyor.
Dilek balonlarımız var, havai fişek gösterilerimiz var. Tabii ki de hiç sıkıntı yok, saatle ilgili bir sıkıntı yok.
Yeter ki istesinler.
Tabii ki de isteyebildiklerinin en fazlasını yapıyoruz.
Evet, onlar istesinler, biz gerçekleştirelim diyorsunuz, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki burada tabii elbette bu işi sadece yapan siz değilsiniz. Birçok işletme var, birçok mekan var.
Evet.
Sizin onlardan ayıracak olursak tercih sebepleriniz ne olabilir?
Müşteri memnuniyeti bizim için %100 önemlidir. Bizim diğer tesislerden farkımız müşterilerimizi çok doğal, nezih, sakin bir ortamda ağırlamak, kaliteyi en yüksek seviyede yaşatmak, uygun fiyatlarla profesyonel kadromuzla hizmet etmektir.
Evet, tabii ki bunu yaparken de bu bahsettiğiniz samimiyet ev rahatlığında oluyor.
Tabii ki de mutlaka kendi evlerindeki rahatlığı bizim tesisimizde bulabilirler.
Aynı zamanda tabii buraya toplu olarak aileler geldiği zaman çocuklarını da onlar çocuklarıyla ilgilenecek özel kişiler istiyorlar. Çünkü rahat etmek istiyorlar.
Tabii ki de. Evet.
Onlar için de zannediyorum ki gene bir grubunuz var. Çocukları eğlendiren bir grup.
Düğünler için palyaçolarımız var. Geliyorlar bir kız bir erkek olmak üzere. Çocukları çok güzel toparlıyorlar. Oyun alanlarımız var. Götürüyorlar, oynatıyorlar. Ayrıyeten piknik için gelen çocuklarımız için de uçurtma şenliklerimiz, voleybol sahalarımız, top sahalarımız var. Ve planlamış olduğumuz, yapmak üzere olduğumuz çocuk oyun alanları, minyatür hayvanat bahçelerimiz var ve kapalı alan yapacağız tesisimizde. Hani kışları da daha rahat olsun diye.
Hı hı, gerçekten de her şeyi düşünmüşsünüz.
Evet.
Ellerinize sağlık diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Peki düğün davet ve organizasyonları için sizden hizmet almak isteyenlerin ne yapması gerekiyor efendim?
İnternet sitemizden yapmış olduğumuz bundan önceki düğünlerimizi görebilirler ve gelmeden önce telefon etmeleri yeterli. Müşterilerimizi hazırlıklı bir şekilde karşılamak, onları daha memnun etmek için.
Peki. Buradan son olarak izleyicilerimize ve elbette bugüne kadar Melen Kır Bahçesi'ni tercih edenlere vermek istediğiniz mesaj nedir?
Hepsine teşekkür ediyorum. İyi olduğumuz için gelmişlerdir. Mutlaka bir profesyonellik bulmuşlardır. Bundan sonra yaptıklarımızdan daha fazlasını yapacağımıza inanabilirler, güvenebilirler. Teşekkür ediyorum.
Peki. Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Rica ederim.
Bizleri bu muhteşem mekanda konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için bu yolda size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ankara Beypazarı'nda bulunan Melen Kır Bahçesi'nden seslendik sizlere. Sizler de bu daha harika mekanda hizmet almak istiyorsanız Melben'i bir kez ziyaret edin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.